Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir. Acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen senin dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al. Ama o darbeleri almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim, sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin.
Bir daha güvenmek mi? Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum artık.
Ben bu hayatta birini çok sevdim. Ama beni hiç kimse sevmedi. Bana hiç kimse aşık olmadı. Yani böyle kulağa basit geliyor ama ben o gün anladım. Sevilmek de bir lütuf. Öyle herkese nasip olmuyor.
Buraya gelme diyorum. Bak bu durum ciddi, tamam mı? Şakaya gelmez. Senin de başın yanar, benim de başım yanar. İstemiyorum, tamam mı?
İyi de neden?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun sebebini?
Evet.
Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ay ne münasebet, izin isteyen mi var?
Bırakmazlar kızım. Bak senin ailen var, benim kimsem yok. Prensese sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç? Bu dünyanın kuralı böyle, düzeni böyle. Anla bunu artık.
Sen kendini cesur sanıyorsun ama korkan tekisin Ali Rıza. Sen mi cesursun? Ha? Söylesene, bana cevap ver. Sen cesur musun Ali Rıza? Cesur olan sen değilsin, benim ben. Benim sevdiğim için yapamayacağım hiçbir şey yok ama sen daha beni sevdiğini bile söyleyemiyorsun.